Bir çift selamına güveniş yok
Satayım mı?
Sana
Kaptan bizi çeker misin ya? Olur mu? Videoda mı öyle?
Daha senden gayrı gayrı
Ama bizi çekmedi.
Kanat vermiş vermiş uçamıyorsun. Daha senden gayrı aşkımı yoktu. Nedir bu telaşın?
Sayın Kaymakamım.
Fotoğraf var mı? Oluşturduğu nereden buldun?
Kim okurdu, kim yazardı? Kim okurdu, kim?
Değerli konuklarımız, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Pandemi şartlarını yaşıyoruz. Ee, açık alanda planlamıştık. Geçen haftada İstanbul özlemini çektiği karla kucaklaştı. Ee, ondan sebep yine tekrar tehir etmek durumunda kaldık. Burası geçmişte Beykoz'un en güzel otoparkıydı. Boğaz manzaralı bir otopark. Ee, burada araçlar buradan yararlanırlardı. Sağ olsun hemşehrilerimizin bize verdiği yetkiyle, mesai arkadaşlarımızın yoğun çalışmasıyla bu bölge e, şu anki gördüğümüz hale getirildi. E, burada devam ettirmeyi e, planlıyoruz. E, Beykoz'un bu bölgesi, biz şu an e, Gümüşsuyu mahallemizdeyiz. Beykoz'un kültür anlamında kalbinin attığı yer olsun istiyoruz. Ve o anlamda da bu organizasyonumuz bir ilk olmuş oluyor. Devamı inşallah gelecek. İstanbul'un ve Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesi Beykoz. Beykoz'daki yaşanmışlıkların geleceğe aktarılması, Beykoz'un zenginliklerinin unutturulmaması, Beykoz'a dikkat çekmek ve buradaki kültürü, yaşanmışlığı geleceğe aktarmak adına fotoğraf yarışmasını son derece önemsiyoruz. Bu fotoğraflar elli yıl sonra, yüz yıl sonra, birkaç yüzyıl sonra Beykoz'u çok güzel anlatmış olacak. Tarihe ışık tutmuş olacak. Sadece buradaki fotoğraflar değil, Yüzlerce fotoğraf dostu, fotoğrafçı, binlerce, on binlerce kare, belki yüz binlerce kare fotoğraf çekiyor. Onun birkaç bin tanesini yarışmaya gönderiyor. Ama neticede kayda düşülen on binler, yüz binlerce kare var Beykoz'dan. Zaten biz bunu arzu ediyoruz. Önümüzdeki yıl üçüncüsü gerçekleşecek. Süreç şu andan itibaren başlamış durumda. Kategori sayısını da ikiden üçe, belki de dörde çıkaracağız. Onu arkadaşlarla değerlendiriyoruz.
Getirdiniz. Ee, malum Beykoz Boğaz'ın incisi. Boğaz'ın incisine tarih, kültür ve sanat yaraşır. Ee, inşallah e, sağlıklı günlerde, daha büyük etkinliklerde hep beraber olacağız. Bu fotoğraflar tarihe düşen parmak izleri diye düşünüyorum ben. Bundan elli yıl sonra bu fotoğraflara bakıp Beykoz'da neler olup bitmiş, belki üç beş kitabın e, izah edemediği e, şeyleri fotoğraflara bakarak insanlar anlayacaklar. E, Beykoz tarihiyle, kültürüyle, sanatıyla bundan önce olduğu gibi bundan sonra da inşallah İstanbul'un e, incisi olmaya hep devam edecek. Sizin değerli katılımlarınızla emeği geçen başta belediye personelimize, belediye başkanımıza, destek veren Fotoğraf Vakfı'na ve kıymetli fotoğraf sanatçılarına, Beykoz halkına teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Herkes hoş geldi, sefalar getirdi.
Sayın Kaymakam. Evet. Diğer on kişilik grubumuzun hemen akabinde diğer on yarışmacımızın.
Murat abi.
Ay kızlar alayın beni narino, kızlar alayın beni narino. Sana hey hey oturup alayım narino, oturup alayım.